Merhaba arkadaşlar, ben Yasin ve bir videoma daha hoş geldiniz. Evet, gördüğünüz üzere bugün Minecraft oynuyoruz. Uzun bir aradan, uzun bir soluklu yıllardan sonra <laughs> ee, gördüğünüz üzere Survival Games oynuyorum. Ve hemen bekletmeden oyuna geçeyim. Ee, bir yandan da birkaç bilgi vereceğim size. Onları da e, dikkatlice dinleyin. Videonun açıklamasında, oyun başladıktan sonra mı konuşsam acaba? Neyse, şu an başlayayım. Videonun açıklamasında Discord kanalımız ve Twitch kanalımız e, var. Onlara tıklayıp takip edebilirsiniz. Discord'da yayınları YouTube'dan da Twitch'ten de açsam paylaşıyorum. O yüzden orayı takip etmenizi, oraya katılmanızı tavsiye ederim. Ve benimle konuşma, benimle birlikte oyun oynama fırsatınız olması için de oraya kaydolmanızı, Discord kanalımıza gelmenizi tavsiye ediyorum. Şimdi gördüğünüz üzere Hunger Games oynuyoruz. Uzun bir aradan sonra bu haritada da pek hatırlamıyorum. Haritaları genel olarak hiç hatırlamıyorum ama eski haritalar, o yüzden çok güzel. Mazi, <laughs> nostalji. <laughs> Başlamaya hazır. Hadi bakalım kazanabilecek miyiz? Şu an tek başımayım. Fakat sonraki videolarda umarım yanımda birileri daha olacak ve sizin tanıdığınız kişiler, eskiden kanalda olmuş kişiler. Ee, o da şimdilik sürpriz olarak kalsın. Hadi başlayalım artık. on dokuz saniye var. Niye başlamıyor? Bu arada şu an Rise Client serverındayım. Onu da aşağıya bırakırım. Onu da birlikte oynarken burayı kullanacağımı söyleyebilirim. En azından Survival Games için haberiniz olsun. Neyse, hemen de başlayalım. Başla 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 başla. Oo, kılıç buldu, kılıç buldu, kılıç buldu, kılıç buldu. Ben kaçar, ben kaçar, ben kaçar, ben kaçar. Ben topuk. Ben topuk. Orada galiba kutular var. Ben şimdi haritayı tam bilmiyorum. Aa, uçak, uçak, uçak. Uçakta bir şeyler vardı diye hatırlıyorum. Arkamda birileri var mı? Yok. Güzel. Çok iyi. Bu haritayı hiç hatırlamıyorum. Gerçekten neredeyse hiç hatırlamıyorum. O yüzden biraz sıkıntı ama e, bir şekilde halletmeye çalışacağız diye umuyorum. Buralarda kutu nerede var? Evet, hiçbir şey bulamadık resmen. Tamam, şurada bir kutu var. Kılıç, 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 kılıç. Çıkmadı. Süper. Tamam, şunları gereksizlere atalım. Ops, yanlış şey attım ama. Gerekli miydi o? Gereksiz. Şöyle üste çıkalım. Burayı dolaşmalıyız hızlıca. Başka açıklama ne yapmam gerekiyor? Yakında umarım parkur videoları da çekeceğim arkadaşlar. Haberiniz olsun. Ee, onları da gerçekten özledim parkur videosu çekmeyi.
Parkur yeteneklerimi göstermeyi seviyorum. <laughs> Her ne kadar kalmasa da. Ee, evet, şimdi biraz P V P yeteneklerimin köreldiğini göreceksiniz biraz sonra. Çünkü kimseyi öldüremeyeceğim. Fakat umarım bu oyunu bir şekilde şansa kazanabiliriz. Çünkü az kişi kaldı. Herkes öldü. Ve ben korkak gibi direkt ortadan kaçtım. Ve bence bunda bir sıkıntı yok. <laughs> Evet, bunu böyle alalım. Tamamdır, çok iyi. Şunu buraya koyalım. Bunu buraya koyalım. Hadi. Yes, yes, yes. <laughs> Süper. Bir dakika. Ee, hemen giyelim şunu. Ops, şöyle giyeceğim. Demir. Kask. Tamam, full set olduk. Mükemmel. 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 <laughs> Artık kaybetsem de bu videoyu koyabilirim. <laughs> İleride yakın zamanda bu arada. Oh, şuradan parkur yapıp çıkılıyor herhalde yukarı. Yanlış hatırlamıyorsam. Evet, yapılıyor. Hı, tabii ben parkurda çok iyi olmadığımı bu Hunger Games'te de göstermiş oldum. Ee, tamam, neyse, çok canımız gitmiyor. <laughs> Bir daha deneyebiliriz. Arkadaşlar yayınlara dediğim gibi katılabilirsiniz. Discord'a katılırsanız birlikte oynama şansımız olacak. Bunu e, size söylemek istedim. Çünkü yayınlarda aslında gerçekten oynuyoruz. Birlikte oynuyoruz. Ee, daha önce benle oynamış olanlar yoruma yazabilir. Ve e, aa, drop geliyor. Siz de bu şansı elde edebilmek için, benle konuşabilmek için gelebilirsiniz. Oo, dört kişi kalmış. Oh, öleceğiz galiba. yirmi, yirmi okum var. Fena değil. Başladı mı? Başlamadı. Bunlar takım oldu bana. O ona giriyor. Ben vuruyorum. Hadi bakalım. Oklaya oklaya. Hadi. Kaçma. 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 Kaçma.
Bu bana bayağı vurdu, bana bayağı vurdu. Dezavantajdayım. Diamond kılıcı mı var? İnanılmaz. İnanılmaz. <laughs> Diamond kılıçla olup ok atıp üzerime koşmama. Aslında yeniyordum ama hayır ya. <laughs> İlk maçım böyle olamaz. Neyse, bunun devamında bir maç daha koyacağım çünkü bu kısa sürdü ve maalesef birinci olamadım. Evet, ikinci maça geldik ve şu an dokuz kişi beklemedeyiz. Bu sırada kısa bir açıklama yapabilirim yine. Yayınlarda dilerseniz başka sorularınızı da sorabilirsiniz bana. Ee, uzun uzun her şeyi açıklayabilirim. Bu arada farklı bir yere gideceğim bu sefer. Bu sefer dediğim bu haritayı ben daha önce oynamıştım. Şu arka tarafı denemiştim fakat çok iyi değildi. Testleri pek hatırlamıyordum. Şimdi sağa doğru gitmeyi deneyeceğim. Şu trenlerin ve suyun olduğu yer fena değil gibiydi. Oradan hemen geçeceğim ileriye ve herkesi öldürüp oyunu kazanacağım umarım. <laughs> Oyunda çok az kişi var. Bu arada e, bir server açmak istiyorum arkadaşlar. Eğer ilgisi olan varsa bir Survival Games ve Lucky Block server'ı açabilirse çok iyi olur. E, yani o konuda e, birinin birini bulmamız lazım. Lucky Blocks sizlerle beraber oynamak istiyorum ve server gördüğünüz üzere şu an dolu değil. Hızlıca dolmuyor. Baksanıza çok az kişi var mesela sekiz, işte on bir kişi falan var. on iki kişi de başlıyor. Az kişi var. Hızlıca bitiyor oyunlar. Tabii doldu şu an. on altı kişi var. Hadi bakalım. Başlayacak. yirmi, yirmi saniye var. Ortadan planımı anlatıyorum hemen. Şu sağdaki chest'i açacağım çünkü sağ tarafta kimse yok. Ve sonrasında sağ tarafa doğru koşacağım. Ortadakileri de öldürmeye çalışabilirim. Uuu, yirmi kişi oldu. Güzel güzel güzel. beş kişi kaldı. Yine sağ taraf boş gibi. Ama şu, şu chest'e gideyim ya. Yanımdaki belki yavaş davranır. Hiçbir şey alamadım, hiçbir şey alamadım, hiçbir şey alamadım. Çok kötü oldu, çok kötü oldu. <laughs> Aşırı kötü oldu, aşırı kötü oldu. Aşırı, aşırı. Fena durumdayım şu an. Arkamda en azından kimse yok. Şuradan ilerlersem, chest'lerin yerini hatırlamıyorum. Bu çok kötü bir şey. Chest nerede var? Hiç orada varmış. Onu öğrenmiş olduk. Orada birileri, biri girdi oraya. İnanılmaz kötü oldu tabii. Ben hiçbir şey bulamadım şu an. <laughs> Az kişi kaldı neyse. Sona yaklaşıyoruz. Ve ben hala hiçbir şey bulamadım. Şuradan tepeye çıksam nasıl olur acaba? Çıkalım. Şurada bir kutu var mıdır acaba?
Uuu. Burası güzel bir mağara tarzı olmuş. Tabii içeri doğru oyuk yapmamışlar. <laughs> Neyse, tepeye çıkalım şimdi hızlıca. Şöyle şuradan nefes alalım. Geldik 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 geldik. Burada bir kutu vardı diye hatırlıyorum. Bu eski haritalar maalesef eski yeteneklerim kayboldu ama bunları en kısa zamanda çözüp rahat rahat birinci olmaya başlayacağım. Şurada bir kutu olması lazım. Tamam, güzel. Ee, bu bir. Bunları giyelim. Buna gerek yok. Bunları böyle sıralayayım. Tamamdır. Bu arada biraz kötü oynuyorum. Fakat yakın zamanda bu umarım değişecek. <laughs> Çünkü uzun uzun zamandır oynamadım. Bunu siz de biliyorsunuz. Şunu açalım, güzel. Güzel. Şunları da aldık. O zaman gereksiz şeyleri şöyle atacağım. Tamamdır. Kaskı takalım. Tamam, full altınız. Güzel. Ee, ok yapamıyorum. Şu an yeteri kadar okum var. beş tane yeter. En azından bir kişiyle savaşmak için. Birkaç tane daha chest bulmamız lazım. Nerelerde vardı hatırlamıyorum. Buna, bu konuda da bana yardımcı olursanız sevinirim. Şu an değil tabii ki. Burada bir yerde suda sanki bir chest vardı. Hemen bir eski hafızamı zorlayayım. Burada bir yerde var mıydı? Yokmuş galiba. Şuraya da bakıyorum. Yok. Gözükmüyor. Herhalde yok. <laughs> Tepeye çıkıp tepeden ineceğim. Belki bir tane chest görürüm. Uuu, bayağı kişi var şu an serverda. Bayağı kişi yaşıyor. Bakalım. Yukarıda. Buraya mesela ben kesinlikle chest koyardım. <laughs> Bir insan buraya niye chest... Aa, şunun altında vardı sanki. Bir saniye. Chestleri hatırlamak bile. Evet evet evet. Doğru hatırladım. Stick işimize yarar. Bu işimize yaramayacak. Bunu atabiliriz. Buradan yukarı çıkıyorum tekrardan. Burada bir yerde bir tane daha sanki chest vardı. İnanılmaz ya. Şu an hatırlamak çok zor. <laughs> Yıllar oldu ya. Gerçekten inanılmaz. Ama tahmin edilebiliyor az çok. Çünkü ben olsam ben de oraya koyardım dediğim yerlere koyuyorlar genelde. Neyse. Burada acaba bir dakika kaç kişi kaldı? Uuu, az kişi kaldı şu an. yedi kişi var. yedi kişi. Gayet. Uuu, o ses neydi? Şey iniyor. O şurada chest var. Ee, ben tabii göremiyorum. Drop iniyor. Kutu iniyor. Özel kutu. İçinden istediğini alabiliyorsun tarzında. O diamond'ım var. Süper. Süper süper süper.
Bir iki yemek daha bulsam efsane olacak. Ayrıca bir diamond bulduğum an direkt diamond kılıç. Dehşet iyi olur. Şurada var mı chest? Yok. Şuradan ilerleyelim. Uuu. Buralarda chest var mıdır acaba? Şimdi en mantıklı en u konuşamadım. En mantıklı hareket herhalde bir diamond daha bulabilmek için ileriye gitmek. Yani kutuyu açmak, özel kutuyu. Ama onu açmış olma ihtimalleri çok yüksek. O yüzden şu an biraz daha bakayım zırhım nasıl? İyi. Bakalım ama yetecek mi ya? Biraz şüpheliyim o konuda. Yemeğimizi yiyelim. Evet, burada bir tane daha chest olması lazım. Ben olsam buraya bir chest koyardım. O yüzden bir bakıyorum. Fakat bulabilecek miyiz? <laughs> Chest arama oyununa döndü biraz ama adam bulabilirsem öldüreceğim. <laughs> Mümkün olursa. Şu an kendime biraz daha parkurlarda güveniyorum. Fakat P V P'de de az çok bir şeyler yapabileceğimi düşünüyorum. O yüzden biri gelirse kesinlikle kaçmayacağım. Stratejik oynayıp kazanacağım. <laughs> Ee, burada bir tane chest vardı. Ona eminim. Şunun arkasında falandı sanki. Burada bir kafası varmış. Hmm. Garip. Chest bulamadım. İçeride vardır zaten ama buraya girilmiş olabilir. Şu arkaya bakalım. Yok. Craft mı yapsak? Enchant mı yapsak? <laughs> Holy water. Hmm, burada özel bir şey göremiyorum. Yukarı çıkalım. Burada artık kutu koymanız lazım. Buralarda olması lazım kutu. Hmm, hmm, hmm. Şuna tıklasak hiçbir şey olmayacak. Buralarda hiç kutu yok mu? Aşağıda falan. Yok mu? Yok mu? Yok mu? Adam bakıyorum etrafta ama adam da yok. Peşindeyim birader yazmış. <laughs> Sohbete. Biri kovalanıyor. Etimiz var, bunu da yiyelim. Bunun tepesinde bulamamam çok garip oldu. Çünkü orada olduğuna eminim. Orada bir chest. Görmüş de olabilirim bu arada. Öyle bir saçmalamış da olabilirim. Görüp de... Aa, dört kişi kaldı. Benim acil... Ne yapsam acaba? üç kişi var. üç kişi var. İnanılmaz. Kazanma şansım var şu an. Eğer adamla stratejik bir hamle yapıp takım olabilirsem bir şekilde belki kazanabilirim.
Buradan çıkış var. O yüzden çıkacağım yukarı. Hadi bir diamond. Ah be. Bu daha iyi diye hatırlıyorum. Bunları da alayım. Ok yaparım. İşime yarar. Üç kişi kaldı. İki kişi kaldı. İki kişi kaldı. İki kişi kaldı. Hiç kimseyi görmedim ama. <laughs> Maç başlıyor. Olamaz. Ee, Flint. Şöyle yapacağım. Hemen ok yapmam lazım. on üç tane okum var. Evet, yan yana başlattı, inanılmaz. İnanılmaz. <laughs> Hayır. Hayır. <laughs> Adam hile mi ya? Bu ne ya? <laughs> Aa. <laughs> Bana bu arada P V P öğretecek biri varsa videoların yorumlarına yazabilir. Ya Discord'dan bana özel ders verebilir. <laughs> Her neyse arkadaşlar, bu video bu kadardı. Ee, iki oyundur kazanamadım. İkinci oldum. Fakat evet, ayrılayım buradan. Dediğim gibi eğer Discord'u takip ederseniz birlikte oynama şansımız olabilir. Birlikte Hunger Games oynayabiliriz Rise Client'ta ya da birlikte parkur falan bile oynayabiliriz yani. Bakalım bir server bulursak güzel. Lucky Block için de dediğim gibi server bulabilirsek bir tane güzel Lucky Blocks. Onun videosunu da çekmek istiyorum. Birlikte de oynayabiliriz yayınlarda. Yayın olmasa da birlikte oynayabiliriz yine de. Ama bunun için Discord'a katılmanız gerekiyor ve ben Discord'da bazen paylaşımlar yapıyorum. Ee, hani eğer birlikte girmek istersek, yani birlikte gir- girmek için zamanım olursa o zaman Discord'dan herkese haber vereceğim. Bu konuda bilginiz olsun. Her neyse bu video bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum ve bir sonraki videolarda görüşmek üzere. <laughs> Süper. Hayır. Tabii bu hiç hoş olmadı. Güzel öldüm. Burada da şey varmış. Okey, güzel. Tamam. <laughs> Okey. <laughs> Hazır mısın?
Hazırım hazırım.
Okey. Um, ben hazır değilim. İyi.
Ya hadi hadi başla.
Tamam, okey.